Tabii halbuki gerçek hayat bundan çok daha başka bir yerde ve başka bir şekilde, hatta tam aksi yönde ilerliyor. Yani Twitter'ın söylediğinin aksine hemen anlaşılmayabilirim. Instagram'ın söylediğinin aksine önemli olan dışarıdan nasıl göründüğüm değil gibi. Ama mesela basılı kitaplara döndüğümüzde, biz okuduğumuz o ciltli kitaplarımıza, yani normal fiziksel kitaplarımıza döndüğümüzde onlar da bize hayatın karmaşık olduğunu, yavaşlamamız gerektiğini, dikkatimizi tek bir şeye vermenin kıymetli olduğunu ve derinleme düşünmenin önemini söylüyor. Bu açıdan gerçek hayatla uyumlu yani aslında. Ve yazar şöyle söylüyor. Çok fazla kitap okuduğum zaman dönüştüğüm kişiyi seviyorum. Sosyal medyada çok fazla vakit geçirdiğimde dönüştüğüm kişiyi sevmiyorum. Aslında buradan da kendimiz hakkında bir filtre yapabiliriz.